Merhaba. Bugün futbol tarihinde pek de sık rastlamayan, hatta şaşkına çeviren bir olayı ele alıyoruz. Elimizdeki Wikipedia maddesine dayanarak AS Adema'nın SO l'Emyrne'i 149-0 yendiği maça bakacağız. Evet, skor tam olarak bu. 149'a 0.
İnanılmaz bir skor gerçekten.
Amacımız da bu akıl almaz skorun arkasında ne var, nedenleri, sonuçları ne olmuş bunları biraz anlamaya çalışmak. Hadi bu konuyu biraz deşelim bakalım.
Kesinlikle. Bu skor zaten Guinness Rekorlar kitabına girmiş durumda ama hani işin aslı sayılardan çok daha fazlası. Bu olay aslında bir protestonun, tartışmalı bir hakem kararının ve hatta sporun kurallarının sorgulanmasının bir hikayesi.
Yani basit bir maç sonucu değil diyorsunuz.
Aynen öyle. Yani burada ilginç olan bir takımın neden kendi kalesine tam 149 gol atarak maçı kaybettiği sorusu. Bu başlı başına bir olay.
Peki ne zaman ve nerede oluyor bu olay? Kaynağımız ne diyor?
Olay Madagaskar'da geçiyor. 31 Ekim 2002 THB Şampiyonlar Ligi için bir playoff maçı bu.
Peki neden yani bir takım niye böyle bir şey yapsın ki?
Kaynağa göre bu 149-0'lık maçtan hemen önceki maçta SO l'Emyrne, yani kısaca SOE diyelim, son dakikalarda rakipleri AS Adema lehine verilen çok tartışmalı bir penaltıyla 2-2 berabere kalmış.
<laughs> İşte kilit nokta bu.
Ve bu beraberlik yüzünden de şampiyonluk umutlarını yitirmişler. Anlaşılan o karar bayağı bir tepki çekmiş.
Kesinlikle öyle. Yani bu 149-0 biten maç aslında SOE takımının o hakem kararına karşı planlı, organize bir protestosu. Maç başlar başlamaz SOE oyuncuları topu alıyorlar ve kendi kalelerine gol atmaya başlıyorlar.
Ciddi misiniz? Maç başlar başlamaz mı?
Evet, başlama düdüğüyle birlikte. Ve bunu tam 149 kez yapıyorlar. Bu yani dünya futbol tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir protesto şekli gerçekten. İnanılmaz bir tepki ama düşünsenize. 90 dakika boyunca kendi kalene gol atıyorsun. Peki sonrası, yani bu durum karşısında Madagaskar Futbol Federasyonu ne yapmış? FMF.
FMF tabii ki duruma el koyuyor, olayı soruşturuyorlar ve cezalar geliyor. SOE'nin teknik direktörü Zaka Ratsarazaka'ya 3 yıl men cezası veriliyor.
3 yıl mı? Ağır bir ceza.
Evet, bayağı ağır. Sadece o da değil, takımın 4 kilit oyuncusu mesela kaptanları Manitranirina Andriaina, bir de kalecileri Dominic Rakotonandrasana var, hatta Mamisoa Razafindrakoto ki kendisi Madagaskar milli takımının da kaptanı o dönem ve Nicolas Rakoto Arimana, bu 4 oyuncu sezon sonuna kadar futboldan men ediliyor.
Sadece futboldan mı yoksa?
Hatta stadyumlara girmeleri bile yasaklanıyor sezon sonuna kadar. Diğer oyunculara ise hani bir uyarı veriliyor sadece.
Anladım. Peki o ilk maçtaki tartışmalı kararı veren hakem, ona bir yaptırım uygulanmış mı? Kaynakta buna dair bir bilgi var mı?
Sahadaki olayların hakemin kontrolü dışında geliştiği kabul edilmiş.
Yani federasyon demiş ki hakemin yapabileceği bir şey yoktu, olay tamamen takımın kontrolündeydi.
Aynen öyle. Sorumluluk tamamen protestoyu yapan SOE takımına yüklenmiş görünüyor. Bu da tabii ayrı bir tartışma konusu olabilir.
Kesinlikle. Peki bu skor 149-0 Rekorlar kitabına girdi dediniz. Futbol tarihindeki en farklı skor mu bu şimdi?
Evet, bilinen en farklı skor bu. Hatta 1885'te İskoçya'da oynanan bir maç var. Arbroath Bon Accord maçı 36-0 bitmiş. O rekoru kırıyor. Ama burada önemli bir detay var. Kaynak bunu vurguluyor.
Nedir o?
O 36-0'lık maç hala profesyonel koşullar altında oynanan en yüksek skorlu maç olarak kabul ediliyor. Yani demek istenen şu ki 149-0'lık maçta bir rekabet yoktu.
Anladım. Yani biri gerçek bir maçın sonucu, diğeri ise bir protestonun skoru.
Tam olarak öyle. Biri sportif rekabetin bir ürünü, diğeri ise bir başkaldırının, bir tepkinin sonucu. İkisi çok farklı şeyler.
Çok net bir ayrım bu gerçekten. Peki tüm bu anlattıklarımız ışığında sizin için bu olayın anlamı ne? Yani bu rekor skorun arkasında sadece sayılar yok anlaşılan. Büyük bir öfke, bir haksızlık algısı, ciddi yaptırımlar var. Adeta bir futbol dramı.
Kesinlikle. Bu olay size şunu gösteriyor. Spor sadece skordan, galibiyetten, mağlubiyetten ibaret değil. İçinde adalet arayışı var, otoriteye karşı çıkış var, tepki mekanizmaları var. Bir takım haksızlığa uğradığını düşündüğünde sesini duyurmak için ne kadar ileri gidebilir? İşte bu maç bunun çok çarpıcı bir örneği.
Hem de sporun kendi ruhuna aykırı bir yöntemle.
Evet. Kendi değerlerine, sporun ruhuna belki de aykırı bir şekilde de olsa sesini duyurmaya çalışıyor. İşte bu nokta çok düşündürücü.
Gerçekten üzerinde durulması gereken bir nokta.
Ve bu durum aslında size de şu soruyu sordurtabilir. Hani adaletsizlikle karşılaştığımızı düşündüğümüzde protesto hakkımızı kullanırken sınırlarımız nerede çizilmeli? Bir amaç uğruna inandığımız değerlerden ya da parçası olduğumuz sistemin temel ilkelerinden ne kadar uzaklaşabiliriz? Bu sadece futbolla ilgili bir soru gibi görünse de aslında çok daha genel, etik bir tartışmaya kapı aralıyor bence.